Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir TikTok videosundayız ve seçip beğendim TikTok'ları seçtim arkadaşlar. Onları izleyeceğiz birazdan. Hemen en baştakini izleyelim öncelikle. Sesi de açalım. Açıkmış zaten. Evet arkadaşlar, bu Galatasaraylı, o az önceki TikTok Galatasaraylılar için çok güzel. Hemen bir öbürüne geçelim. Çok güzel bir laf söylemiş arkadaşımız. Yani söylememiş hatta, bildiğin böyle lafı suratına vurmuş insanın.
Sınavlar sınavlar, bir girer bir çıkar. Nasıl sorular bunlar, beyne zarar. Geçtim mi kaldım mı, kaldıysam sıçtım mı? Babam duysa bu sefer çıramı yakar. Sınavlar sınavlar.
Gerçekten de böyle arkadaşlar, gerçekten de. Şuna bastım bunda. Şimdi göster alayına isyan ölümüne ultra aslan. Galatasaraylılara selam olsun. Galatasaraylılar abone olup like atsın. Sayımızı öğrenelim arkadaşlar. Bu arada benim de TikTok kanalıma takipçi olsanız sevinirim.
Bu ne lan orası bir gibi?
Ya sana ne ya? Ya dur dur.
Sonu çok güzel.
Ya dur.
<laughs> Ay, baba ne geziyorsun ayakta?
Ne yapıyorsun lan kardeş?
Lan elini çek, canım sıkkın ya.
Niye lan kardeş?
Lan kızla dövüştüm de ya.
Ara. Ben de bir söz var, ara.
Bak ciddi misin oğlum, araya gitmeyeyim.
Ciddiyim. Ara.
Bak sana güvenmeyeyim, araya gitmeyeyim.
Güven bana, ara kardeş.
Alo.
Gözümde yaş.
Gözümde yaş.
Kalbimde sızı.
Kalbimde sızı.
Neredesin lan amına kodumun?
Neredesin lan amına kodum? He?
<laughs> Tok tik tok.
Bir işçi bir binayı otuz yedi bin üç yüz saniyede yapıyorsa otuz yedi bin üç yüz işçi bir binayı bir saniyede nah yapar. Nerede kaldı orantı? Matematik benim için bitmiştir.
Gerçekten de bitmiştir arkadaşlar. Bu adam dönüyor dönüyor geri geliyor.
O haritayı bize de versinler ya.
He, anladım. Bu siyahlar yazı, beyazlar sayfa. Tamam. Bu kadar mı? Çok basit. Kesin kazanırım ben üniversiteyi. Kesin. Sen bana bırak.
Aynı ben. Aynı ben arkadaşlar. <laughs> Ya niye elim hep oraya değiyor? Oha, bu kocaman link.
Öğrendiğim kadar Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerden salan sazı kadar.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmak.
Arkadaşlar like hak etmiş ama bence Brawl Stars daha iyi. Hemen en son TikTok videomuza da geçelim. Çok güzel bir laf gerçekten de arkadaşlar. Yani bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Böyle videoları sizin için hazırlıyorum. Şu an dört dakika olmuş. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir söz daha buldum. Hani çok güzel. Tovaşyanlar izi kalır. Bu arada bir şey isyan edeceğim burada. Hatta üç şeye. Şimdi bir videom on bir izlenme, kaç like? sekiz. Bir videom gene on bir izlenme, kaç like? sekiz. Bir videom beş yüz altmış altı izlenme, kaç like? altı. Hem bu arada izlemeyenler için izleyelim. Uf. Arkadaşım da arkadaşlar o kişi. Bu arada bakın kanalıma geldiğimiz zaman buraya bastığınızda, o YouTube simgesine bastığınızda direkt benim kanalıma gelebiliyorsunuz. Yani buradan Piper versus var en, en son bir hafta önce. Kutu açılımı Mortis'le. Arkadaşlar yüz aboneye on yedi abone kaldı sadece. on yedi abonede size o Mortis'le hesabı vereceğim ve o Mortis'le hesabı kasıyorum arkadaşlar. Yani biraz şey alalım.
Hızlı abone olun, etrafınızdaki arkadaşlarınıza söylerseniz sevinirim. Yani kanalıma abone olup bu arada like atarsanız çok sevinirim. Ee, en kötü ihtimalle iki üç hafta içinde bir video daha gelir. Şu aralar ders çalışıyorum, çok video çekemiyorum onun için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu video yeter. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Yukarıda arkadaşım Muhsin ve Ahmet Yasin'in kanalı var. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.